Evet, şimdi İstanbul Maltepe'ye uzanacağız. Maltepe Belediyesi'nin ev sahipliğinde yeni dönemde Avrupa Birliği ve Türkiye ilişkileri masaya yatırılıyor efendim. Tabii CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve Arnavutluk Cumhurbaşkanı da katılımcılar arasında ve o forumda devam ediyor. Karşımızda da Şebnem Yiğit var. Kendisinden hem forumla ilgili bilgi arayacağız hem de kendisinin konuğu Maltepe Belediye Başkanı Sayın Ali Kılıç. Evet, sözü size bırakalım Şebnem Hanım, buyurun.
Çok teşekkür ediyoruz Aslı Kurtuluş Mutlu. Evet, sizin de aynen bahsettiğiniz gibi şu anda İstanbul Maltepe'deyiz. Maltepe Belediyesi'nin organizasyonu olan yeni dönemde Avrupa Birliği ve Türkiye Forumu'ndan sesleniyoruz sizlere. Sabah açılış konuşmaları yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve Arnavutluk Cumhurbaşkanı İlir Meta açılış konuşmalarını yaptılar. Avrupa Birliği ile ilgili son derece etkileyici demeçleri vardı. Şu anda yanımda bu organizasyonun ev sahipliğini yapan Maltepe Belediye Başkanı Sayın Ali Kılıç var. Ve Sayın Kılıç'a sorumuzu yöneltelim. Çünkü biliyorsunuz Avrupa Birliği neredeyse unutulmaya yüz tuttu, Avrupa Birliği konusu. Acaba neden böyle bir dönemde böyle bir forumu düzenlediniz Sayın Ali Kılıç?
Evet, çok teşekkür ederim. Size ifade ettiğiniz gibi son yıllarda Türkiye'de ne yazık ki Avrupa Birliği ile ilgili hiç kimsenin ağzı açılmaz oldu. Sanki 50-60 yıl hiç bu konuda mücadele etmemişiz, müzakereler sürdürmemişiz. Türkiye'nin hedefleri arasında Avrupa Birliği hiçbir zaman yer almamış gibi üstü kapanmış oldu. Biz de yerel yöneticiler olarak özellikle Avrupa'daki mevkidaşlarımızla bir araya geldiğimizde ortak değerlerimiz için yerel yönetimlerde de işbirliği yapmamızın bir zorunluluk haline geldiğini biliyoruz. Ve pandemi sonrası Sayın Genel Başkanımızla görüşerek bir yeni dönemde Avrupa Birliği ve Türkiye ilişkilerini masaya yatıralım şeklinde bir karar aldık. Türkiye dışından da çok sayıda önemli konukların, davetlerin, konuşmacıların yer aldığı bir sempozyumu bugün Maltepe'de gerçekleştiriyoruz. Ümit ederim buradan çıkacak olan fikirler, ortaya konulacak olan tezler önümüzdeki süreçte Türkiye'nin yeniden Avrupa Birliği konusuyla haşır neşir olmasına katkı sunar diye ümit ediyorum. Çünkü Avrupa Birliği bir ortak değerler birliği. Dolayısıyla bu ortak değerler birliği hep Türkiye'nin de hedefi içerisinde yer almıştır. 60 yıl boyunca mücadele ettiğimiz bu süreçten eğer müzakereler tıkanmışsa kendimize de pay çıkarmak gerektiğini düşünüyorum. Hep sürekli dışarıda düşman aramak yerine acaba biz nerede yanlış yapıyoruz? Biz nerede eksik yapıyoruz? Biz nerede biraz önce Avrupa Parlamentosu Milletvekili arkadaşımız Udo Bullmann'ın da söylediği gibi yani her şey önce bir güvene dayalı olmalı ve söylediğiniz sözlerin, verdiğiniz vaatlerin karşı tarafta da çok iyi algılanıyor olması lazım. Orada güven telkin etmesi lazım. Sanıyorum bu süreçte özellikle son yıllarda Dış politikamızdaki bazı farklı yaklaşımlar nedeniyle bu süreçten biraz uzaklaştığımızı gördüğümüz için biz de Maltepe Belediyesi olarak böyle bir forumu gerçekleştirmeyi karar altına aldık. Çok da iyi gidiyor. İnşallah güzel şeyler çıkacak buradan.
Başkanım, öncelikle sizin yüzünüzü biraz daha kameraya doğru çevirmenizi rica edeceğim.
Tamam, öyle yapalım.
Şimdi bir diğer sorum da uluslararası konuklarınız var. Başta Arnavutluk Cumhurbaşkanı İlir Meta olmak üzere. Avrupa Parlamentosu'ndan da davet etmişsinizdir muhakkak. Avrupa Birliği Büyükelçisi'nin olmaması yine konuşmacılar arasında bir eleştiriye neden oldu. Hem bu konuklarımızın işleviyle ilgili hem de Avrupa Birliği temsilciliğinin olmaması ile ilgili forumda neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz bu sempozyumu yapmaya karar verdiğimizde çok doğaldır ki ilk başvuracağımız, ilk görüşlerine başvurduğumuz kurum Brüksel'in Avrupa Birliği'nin Türkiye'deki temsilcisi, büyükelçisi olacaktı. Sayın Landrut'la ben uzun bir görüşme yaptım. Fikirlerimi kendisine anlattım. Bu süreçte özellikle muhalefet partisinin, muhalefet partilerinin, Millet İttifakı'nın olaya nasıl yaklaştığını biz bu sempozyumda tartışmak istiyoruz. Sizin de değerli deneyimlerinizden faydalanmak istiyoruz. Açılış konuşmasını yapmak ister misiniz demiştim. O da kendisi kabul etti. Son iki güne kadar katılacağını beyan etmişti ama herhalde bir daha farklı bir projesi vardı ya da önemli bir randevusu vardı. Katılamadılar. Bir eksiklik mi? Evet, eksiklik, çünkü gittiğimiz bütün platformlarda, Avrupa'da da bunu yaşıyorduk. Burada da Türkiye'de de muhataplarımızla konuştuğumuzda ya muhalefet bu konuda hiçbir şey yapmıyor, hiçbir söz söylemiyor, elini taşın altına koymuyor şeklinde serzenişlerle karşılaşıyorduk. Halbuki tam tersine biz elimiz değil gövdemizi taşın altına koymaya çalışıyoruz ve bütün yönleriyle tartışarak, hatta Anadolu tabirinde vardır, yani özümüzü dara çekerek nerede eksik yapıyoruz bunu da arkadaşlarımıza tartışarak yol almak istedik. Ardından bu sempozyum sadece Türkiye'de bu konuda kafa yoran çok değerli bilim insanlarımız var. Sadece onlarla bunu tartışmayalım çünkü zaten biz birbirimizi biliyoruz. Avrupalılar, dışarıdaki dostlarımız bize nasıl bakıyor şeklinde arkadaşlarımızla bir değerlendirmede bulunduk. Ve bunun üzerine Avrupa Parlamentosu'ndan, Almanya'dan, Balkanlardan, Rusya'dan, Kıbrıs'tan, değişik ülkelerden dostlarımızı davet ettik. Bu konuda yorum yapabilecek kapasiteli, alan araştırmasına yer almış, derinlemesine analizlerde bulunan arkadaşlarımızı davet ettik. O nedenle bunlardan bir tanesi Arnavutluk'tu. Çünkü Balkanlar bana göre, kişisel fikrime göre Balkanlar Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısı. Yüzyıllardır biz Balkanlarla çok yakın ilişkiler içerisinde olmuşuz. Dolayısıyla orada da bir göç ve göçmenler sorunu var. Eğer Türkiye'de bugün bir mülteci sorunu varsa, milyonlarca Suriyeli Türkiye'de yaşıyorsa, kapıların açılması halinde bu insanların hepsi Balkanlar üzerinden ulaşmak istedikleri Avrupa ülkelerine ulaşacaklar. Dolayısıyla bu sorunu onlarla da tartışmamız bir zorunluluk. Sayın İlir Meta Arnavutluk Cumhurbaşkanı benim hem yakın dostum hem Türkiye'yle çok ilgili, Türkiye'de çok yakından takip eden bir siyasetçi. 27 yaşında başbakan olmuş bir lider. Yıllardır Balkanlar siyasetini çok yakından analiz eden, yürüten, yönlendiren bir lider. Dolayısıyla onun değerli gözlemlerini, tecrübelerini burada bizimle paylaşmasında önemli olduğu için buradan Tiran'a gittim, kendilerini davet ettim. Onlar da yoğun programa rağmen gelip programımıza yer aldılar. Çok da güzel bir giriş konuşması yaptı, açılış konuşması yaptım. İşte biz yan yana geldiğimizde, birbirimizle konuştuğumuz zaman sorunları çözmüş olacağız. Sırtımızı birbirimize döndüğümüzde, kapıları kapattığımızda, kafamızın içerisinde ön yargı duvarlarıyla ördüğümüzde, bu ön yargı duvarları üzerinden hareket ettiğimizde başarılı olmamız mümkün değil. Yani 60 küsür yıldır biz bir süreci tartışıyoruz ve son Ukrayna-Rusya sorununda gördüğümüz üzere Türkiye'nin önemi çok çok daha ileri boyutta. Ama bu da Bulman da söylediği gibi, acaba Türkiye bunu bir fırsata çevirebilecek mi? Burası büyük bir soru işareti. Neden? Çünkü eğer bir ülkede demokrasi yoksa, insan hak ve özgürlükleri yoksa, insanlar düşüncelerini özgürce ifade edemiyorlarsa o zaman özgür bir platformunuz yok demektir. Doğru kararlar almanız ne yazık ki mümkün olmuyor. Tek kişinin ya da küçük bir zümrenin aldığı kararlarla yönetilmek zorunda kalıyorsun. Orada da zaman zaman aksaklar ve eksikler oluyor. Bunu gidermek için yerel yönetimler olarak biz de merkezi hükümetlerimize, muhalefet partilerimize buradan katkı vererek, aşağıda da böyle bir dalga var. Avrupa Birliği istiyoruz çünkü bu hükümet iktidara geldiğinde o dönem yapılan bütün anketlerde Türkiye halkının %70 ile 75'i Avrupa Birliği'ne girmek istiyordu. Ama bugün bir anket yapsanız sanıyorum tam tersi olacak. O zaman %25'i karşıydı. Bugün %20-25'i isteyecek, %75'i karşı olacak. Çünkü süreç bizi oraya doğru çevirdi, evirdi. Dolayısıyla biz bu süreci yeniden o medeniyetler korosuna katılmak üzere yeniden yönlendirmemiz gerekiyor. Çünkü birlikte yapacağımız çok şey var. Milyonlarca insanımız yurt dışında yaşıyor. Bir o kadar Türkiye'de yaşıyor. Göç ve göçmenler sorunu, mülteciler sorunu sadece bir Türkiye sorunu değil, bir Suriye sorunu değil, bir coğrafyamız sorunu değil. Aynı zamanda bir dünya sorunu. Afrika'da da bu sorun var, Asya'da da var, Avrupa'da da var, Amerika'da da var. Dolayısıyla bizim bir araya gelip bu insanlık sorununa, günümüz sorununa hep birlikte ortak platformlarda düşünceler üreterek yol almanın daha doğru olacağına inanıyorum.
Şimdi siz zaten açıkladınız, yeni dünya dediniz, yeni dünya düzeninde dediniz ve bu düzende bir takım unsurlar değişiyor ve bu değişiklikler doğrultusunda yurdumuz çok fazla göç aldı. Aynı zamanda göç de veriyoruz, yani gençlerimiz yurt dışına gidiyor. Siz bu oturumlardan birinde de gençlere seslenecek başlıklar koymuşsunuz. Avrupa'dan gençler nasıl görüyor Türkiye'yi? Türkiye'deki gençler Avrupa'yı nasıl görüyor? Şimdi belki ekranları başındaki genç izleyenlerimize seslenmek istersiniz. Çünkü onlar da kendilerine uygun bu tür platformları çok fazla bulamıyorlar.
Avrupa Birliği ülkesi olacak mıyız bir gün? Yani 60 yıllık hayal gerçekleşecek mi? Hangi koşullarda neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Şöyle söyleyeyim, gerçekten biraz önce ifade ettiğiniz gibi bizi ekranları başında izleyen milyonlarca, yüz binlerce gencimiz geleceğine umutla bakamıyor ne yazık ki. Ben belediye başkanıyım ve neredeyse her hafta bir iki arkadaşımızdan, tanıdığımızdan, hemşerimizden, burada yaşayanlardan ya benim çocuğum liseyi bitirmek istiyor, yurt dışına nasıl gidebilir? Benim biraz da yurt dışı geçmişimi bildikleri için hangi okula yazdırabilir? Nerede fon var, nerede burs var gibi. Ya bitirsin üniversiteyi, bitirse ne olacak diyor üniversiteyi. Yine gidip kahve köşelerinde oturacak, işsizlik ordusuna katılacak. Hiç olmazsa erken gitsin, yabancı dil öğrensin, orada belki iş bulabilir. Kaygısı ve kuşkusuyla yaşıyor bu insanlar. Dolayısıyla aslında bu platformlara, bu tür sempozyumlara gençlerimizin de katılmasını isteyen bir arkadaşınızım. Ama bu platformun özelliği biraz daha farklıydı. Mesela bugün aramızda yine Almanya SPD Münih Başkanı Christian König geliyor. Yine orada gençlik kollarına görev yapan başka arkadaşımız geliyor. Bizim gençlik kolu genel başkan yardımcılarımız, gençlik kolu başkanlarımız burada. Onlar da bu platforma bir araya getiriyoruz. Bu tartışmalara en azından tanık olsunlar. Neler tartışılıyor bunları bir öğrensinler. Süreç içerisinde bunlarla da bir araya gelmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ama söylediğiniz bir şey çok önemli ve biz de onu tartışıyoruz. Bugün girmek istediğimiz Avrupa Birliği, bu değerler birliği aslında bundan asırlar önce 1200'lü yıllardan Anadolu erenleri, Ahmet Yeseviler, Hacı Bektaş Veliler, Yunus Emreler, Mevlana'lar o zaman sınırsız bir coğrafyayı kafalarında geliştirmişler ve o zaman yetiştirdikleri öğrencilerini Ahmet Yesevi Asya üzerinden, Orta Asya üzerinden Anadolu'ya, Anadolu'dan Balkanlardan Avrupa'ya göndermiş. Bakın Osmanlı İmparatorluğu'nun yükseliş dönemleri tam da bu süreçlere denk geliyor. Yani öncü kuvvet, ilim insanları, bilim insanları, Anadolu hümanizmi temsil edenler önde gidiyor. Önce kültürler ve inançlar arası diyalog köprülerini kuruyorlar. Arkasından Osmanlı oralara açılıyor. Ne zaman ki bu biraz sekteye uğradı, Osmanlı'nın çöküşü de ondan sonra başlıyor zaten. Hep biz o süreci yaşadık. 800 yıl önce Anadolu erenleri sınırsız coğrafya fikrini ortaya atmış, hayata geçirmiş aslında. Ama 800 yıl sonra yani 1960 yıllarda Avrupa Ekonomik Topluluğu adı altında bir araya gelip bir pazar, ortak pazar oluşturmak istiyorlar. Şimdi sınırlar kalktı. Aslında biz kendimizi anlatamıyoruz. Eğer biz bu değerlerimizi daha geniş bir şekilde, daha geniş platformlarda Avrupa'daki dostlarımıza anlatabilseydik sanıyorum Türkiye şimdi çok daha farklı bir yerde olacaktı.
Zannediyorum anlatmanın da en doğru yollarından bir tanesi bu tür sempozyumların daha sık yapılması. Yerel yönetimler bunları üstlenmiş gibi görünüyor, Maltepe Belediyesi başta olmak üzere. Ama gönüller diliyor ki Bir hükümet politikası olarak iktidarın da bu tür sempozyumları, bu tür çalıştayları daha sık gündeme getirmesi tıpkı iktidarlarının ilk yıllarında olduğu gibi. Var mı söyleyeceğiniz bu konuda?
Bunlar galiba çok yoğun, gündem çok yoğun. Dolayısıyla biz de devletin bir kurumuyuz belediye olarak. Onların yapamadığını biz yaparak o boşluğu doldurmaya çalışacağız.
Peki başkanım, kolaylıklar diliyorum. Gerçekten çok önemli çalışmalara imza atıyor Maltepe Belediyesi. Bundan kısa bir süre önce de ikinci ekonomi forumunu yapmıştık. Yine burada KRT ekranlarından sizlerle paylaşmıştık. Sevgili Aslı Kurtuluş Mutlu, şu anda bizlerin sizlere aktaracakları bu kadar. Bu ekonomik, özür diliyorum, bu forum yeni dönemde Avrupa Birliği ve Türkiye Forumu devam edecek. Bugün ve yarın toplam 6 oturum gerçekleşecek ve Sayın Başkan'ın da belirttiği gibi uluslararası konuklarımız var burada. Avrupa Birliği Parlamentosu'ndan, Sosyal Demokrat Partisi Almanya'dan milletvekilleri konuklarımız var. Keza Rusya'dan konuklarımız var. O nedenle zannediyorum bu çalışmadan önemli kararlar çıkacak. Bu arada başkanım, bir öncekinin kitapçığı yapılmıştı. Bu çalıştayın da kitapçığı
Kitaplaştıracağız, evet. Bunu da kitaplaştıracağız.
çok önemli bir katkı. Tekrar teşekkür ediyoruz başkanımıza hem bu sempozyum hem de bize zaman ayırdığı için. Aslı Kurtuluş Mutlu, söz sizde.